Zayıflamak uğruna bıçak altına yattılar, yepyeni bir görünüme kavuştular.
Peki ne yapalım? Derdimi sapalım.
Aşkı yananlardan, yakılandan sor.
Zayıflama çılgınlığı ünlüler dünyasını da sardı. Peki kim mi bu isimler? İşte size çarpıcı bir araştırma daha. Ünlüler dünyasının ameliyatla zayıflayan isimleri. Müzik dünyasının sempatik isimlerinden Fatih Ürek son olarak mide küçültme ameliyatıyla geldi gündeme. Öyle bir değişim geçirmişti ki ünlü şarkıcı verdiği kilolarla adeta başka biri haline gelmişti.
Bir şey yiyip içemiyordum zaten yani çünkü her şey dokunmaya başlamıştı. Ee, beni bayağı zorluyordu. Bundan kurtulmak için yaptım. Yani zaten bu obezlere yapılıyor. Bir de bu diyabet hastaları için yapılan bir operasyon. Yaptık. İşte kurtulduk. Kurtulduk diyelim.
Işın Karaca da mide küçültme ameliyatıyla zayıflayan ünlülerimizden. Karaca geçirdiği operasyon sonrasında tamı tamına kırk kilo birden verdi. Bambaşka bir insan haline gelen Işın Karaca ameliyat sonrası hayalindeki otuz altı bedene kavuştu.
Peki ne yapalım? Derdimi sapalım.
İşte müzik dünyasının güçlü isimlerinden Hakan Aysev. Geçirdiği operasyon sonrası on ayda altmış kilo birden vererek inanılmazı başardı ve yeni bir hayata adım attı Aysev. Rasim Öztekin'in kızı Pelin Öztekin de seksen altı kilo vererek herkesi şaşkına çevirdi. Bu mucize kilo verişin ardından adeta bambaşka biri oldu güzel oyuncu. Bir diğer isimse altı ayda tam yirmi beş kilo veren dizilerin sempatik oyuncusu Ümit Erdim. Kilo vererek hayatını tamamen değiştiren Ümit Erdim şimdilerde bu halinden çok memnun.
Bize geleceksin, benim olacaksın, öyle ya da böyle.
Ünlüler dünyasında zayıflama konusunda başı çeken isimse tabii ki Ozan Orhon. Defalarca bıçak altına yatan Ozan Orhon bu uğurda ölümlerden döndü. Birçok kez midesine kelepçe taktıran ünlü şarkıcı son olarak tüp mide ameliyatıyla midesini küçülttürdü. Yakın zamanda tüp mide ameliyatıyla yaşamını değiştiren başka bir isimse Hamdi Alkan. dört ayda kırk dört kilo veren sanatçı verdiği kilolar sayesinde daha sağlıklı bir hayata merhaba derken eşi Selen Görgüzel de bu durumdan oldukça keyifli.
Vallahi sağ ol, Allah razı olsun.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol. Yıldız, Yıldız teyzemizle sabah tanıştık. Diyor ki gel sana bir doya doya sarılayım. Daha önce sarılamazdım sana.
Hep televizyonlarda izliyordum.
Dur, dur şöyle yakın.
Hep, evet. Hı hı.
Heh, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Nerelisin? Ben de iyiyim.
Ben Urfa Viranşehirliyim ama Almanya'da kalıyorum.
Ha? Dur iki hafta sonra Urfa'ya gidiyorum. Bütün Urfalılara selam. Önce Maraş'a sonra Urfa'ya geçeceğim.
Evet, evet.
Yıldız anneciğim, sen kaç kiloydun?
Hı. Ben yüz on iki kilo.
Maşallah.
Evet.
Şimdi
Şimdi doksan iki.
mutlu musun hayatından, memnun musun?
Vallahi nasıl memnun değilim. Uçu, uçuyam zaten.
Uçuyor. <laughs> Bu eski halin tabii böyle kapalı olunca orası pek görünmüyor.
Hı, evet. Aha.
Dur ya tutacaksan şuradan tut.
Evet. Aha.
Ha dur.
Ha.
<laughs> Şimdi buradayken ne sorunlar yaşıyordun bu kilodayken?
Tutun. Buradayken astım vardı bende.
Şöyle gel hocamız, siz de böyle gelin biraz.
Çok çok ağır bir
Evet.
Ha.
astımım vardı. Yani e, oksijen kullanıyordum. E, kortizon tabletleri, kortizon damlası. otuz senedir kullanıyordum.
Eyvah eyvah. otuz senedir.
otuz sene astım hastasıydım. Çok ağır.
Yürüyebiliyor muydun peki burada?
Ha?
Yürüyebiliyor muydun yol?
Yürüyemiyordum.
Çarşıya pazara gidebiliyor muydun?
E, gidiydim ama yoruluydum. Ayaklarımın altı çok ağrıydı.
Oo.
Evet. Bir de sonra şeker oldu.
Peki. Tabii.
Bir de tansiyon yükselmesi oldu.
Kilodan.
iki üç yaş.
Yaş kaç? Aman söyle canım, bir şey olmaz. <laughs> Anam bu bak doksan beş yaşında bir teyzenin yanına gittim. Yaş kaç teyze dedim. Ay sorma kaç görünüyorum dedi. <laughs> Biz kadınlar doksan beşte de böyle olacağız demek ki.
altmış yaşındayım.
E tamam daha gençsin canım, ne var söyle, bir şey olmaz.
Yok söylerim canım. O on beş on altı tane torunlarım var.
elliden sonra başlıyor. Anam maşallah.
<laughs> Evet.
Peki bu ameliyat işi seni korkutmadı mı? Nasıl duydun sen bu işi?
Ee, nasıl? Vallahi aniden benim beyim Türkiye'deydi.
Ha.
İşi vardı.
Ha.
Ben de Almanya'da bir gün e, televizyonu seyrettim. İşte telefon, evet, gösteriydiler.
Sen daha önce duymuş muydun böyle?
Şimdi nasıl gösterdin?
Gösteriyorlar.
Evet. <clears throat> Ondan sonra numarayı aldım.
Peki korkmadın mı hiç? Ya beni kesip biçecekler diye.
E, dur işte gelim oraya.
Hadi o kadar yavaş gelirsen zor.
Ha, işte gel, geldim, termin aldım, geldim, e, randevu aldım, geldim.
<laughs>
Konuştum. Bırak hocana.
Ha.
Ondan sonra dedi, e, tahlillerimi yaptı. Bütün tahliller.
Önce tahliller.
Evet. Biraz astımdan şey, tedirgin oldular.
Ha.
Yani ameliyat sırasında. O da Allah'a şükür.
Niye biliyor musun? Bazen Allah korusun.
Hı.
Ameliyatta Allah göstermesin ama negatif şeyler de duyuyoruz hocam.
Tabii ki.
Yani hayatını kaybedenleri de duyuyoruz.
Bu, burada biz öncesinde evet
O yüzden iyice öğrenmek için soruyorum bunları.
çok iyi değerlendirmeler yapmak lazım.
Hı.
Biz e, bu süreçte bir sürü doktor arkadaşımızla beraber burada değerlendirip hastamızın ameliyat açısından sağlık derecesini bir önümüze koyuyoruz.
Tamam, doğru.
Çünkü bunlar ciddi operasyonlar değil mi?
Risklerimiz ciddi bir ameliyat.
Hı hı.
Normal kilo, kilola insanlar değil bunlar.
Evet.
Yüzün yüz yirmi, yüz otuz, yüz altmış, iki yüz böyle kilolarda ameliyat etmek de zor herhalde.
Yani bu birazcık işin teknik kısmına. Birazdan onları konuşacağız.
Tabii profesyonelliğiniz gereği pek çok doktorumuz bu işi çok güzel yapıyor
Evet.
Hı hı.
ama yani ameliyat masasına yatacağım diyen riskleri de bilsin diye söylüyorum.
Hı hı. Tabii.
Evet.
Peki çıktın, nasıl hissettin kendini ameliyattan çıktın?
Ameliyattan, ameliyattan çıktıktan sonra on on beş gün burada oğlum var, orada kaldım.
Ne yedin sadece?
Sadece suyla bir de tavuk suyu, et suyu içtim.
İçtin. Ağrı sancı var mıydı vücudunda?
Yok yok yok, hiçbir şeyim yoktu.
Yoktu.
Yoktu. Bir de dokuz günde,
İlk dokuz günde
on beş günde dokuz kilo.
O hatırlamıyor, doktoru hatırlıyor.
dokuz kilo vermiştim on beş günde.
Sevindim, mutlu oldun tabii.
He tabii.
Peki halsizlik, bitkinlik, yorgunluk öyle şeyler oldu mu?
Yok yok yok, hiçbir şey olmadı. Vallahi keşke on sene, yirmi sene önce olsaydım bu ameliyatı.
Kırkında olsaydım, kırkında da mı böyle kilo var mıydı yine?
He. Onda kırkımda yoktu, elliden sonra başladı.
Menopozla beraber mi geldi?
Hı hı hı. Ondan sonra
hastalarımızdan en çok duyduğumuz şeylerden bir tanesi sonrasında pişmanlıkları, ameliyat sonrasında en çok duyduğumuz pişmanlık, ben bu ameliyatı keşke daha önce
Hı hı.
he, doğru.
olsaydım.
Yani iyi geçtiyse belki.
Evet.
Yani iyi geçtiyse
Vallahi hiç kimse korkmasın. Yani ben olduktan sonra altmış yaşında bir de astım benden gitti. Şeker düştü, tansiyon düştü. Hiçbir şey şimdi içmeyeyim. Tek bir astım tabletini içeyim, o da çok küçücük.
beyefendi mutludur şimdi, genç kız adı.
Vallahi ilaçlarımı getirseydim, buraya dökseydim, baksaydınız ne kadar içiydim o ilaçları.
Ya.
Bir buçuk aydır o ilaçları hiç içmeyeyim.
Ne kadar oldu ameliyat olalı?
Astım doktoruna gittim, o kadar sevindi. Kadın böyle uçacaktı beni gördü. Nasıl değil, astımın gitmiş de her şey normal. Çok güzel zayıflamışsan. Yani o kadar sevindi benim doktorum, astım doktorum.
Peki ne kadar oldu ameliyat olalı?
Bir buçuk ay mı?
Bir buçuk ay oldu.
Daha çok yeni.
He, bir buçuk.
Ben de zannediyorum ki bir iki sene olmuş.
Evet.
Yok yok, yirmi kilo verdim.
Çok hızlı.
Bir buçuk ayda.
Hı hı.
Ee, peki burada bir şey var mı şimdi böyle bir?
Yok yok, ne korsa ne bir şey, hiçbir şey yok.
Yok.
Yok yok.
E burada yara, bir iz, bir şey var mı?
Hiç iz de kalmadı.
Nasıl yaptınız ameliyatı?